Sevgili gençler, bir bilgi bir soru video serisinin yeni bölümüyle beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte hücre zarından madde taşınmalarına birlikte bakacağız ve arkasından sorumuzu cevaplandıracağız. Dilerseniz bilgimize bakalım. Ökaryotik canlı hücrelerde aktif taşıma hücre içine veya dışına doğru çift yönde gerçekleşebilirken endositoz süreci zardaki porlardan geçemeyecek kadar büyük moleküllerin hücre içerisine alınmasını ifade eder demişiz. Dilerseniz görsellerimize bakalım sevgili arkadaşlar. Burada aktif taşımanın 3 farklı modeli gösterilmiş. Burada birincisinde aktif taşımada görev alan taşıyıcı proteinler sevgili arkadaşlar bir maddeyi az olduğu yerden çok olduğu yere tek yönde taşıyabilir. Yine bazı taşıyıcı proteinler iki maddeyi aynı yönde taşıyabilirken bazı süreçlerde ise bir madde hücre içerisine doğru, diğeri ise hücre dışarısına doğru taşınabilir ve bu süreçlerin her birinde sevgili arkadaşlar ATP tüketimi olacaktır. Endositoz ise porlardan geçemeyecek kadar büyük olan maddelerin hücre zarında oluşturulan keseler yardımıyla daha sonra koful oluşumuyla ATP harcanması suretiyle hücre içerisine alınmasını ifade eder. Dilerseniz sorumuza bakalım. Aktif taşıma ve endositoz süreçlerinin ayırt edilmesinde aşağıdakilerden hangisi kriter olarak kullanılabilir denmiş. Yani bu iki sürecin farklılığı bize sorulmuş. A seçeneğinde ATP tüketimine sebep olma demiş. Hem aktif taşımada sevgili arkadaşlar hem de endositoz sürecinde ATP tüketilecektir. Dolayısıyla bu bir kriter olmayacaktır. Enzim kullanımını gerektirme demiş. Her iki süreçte de arkadaşlar enzim kullanımı gerekecektir. Asgari seviyede burada ATP'nin yıkımını sağlayan ATP az enzimini düşünebilirsiniz. Tek ve belli yönde geçiş sağlama denmiş. Arkadaşlar burada endositozun yönü bellidir. Hücrenin içine doğrudur ve yönde tek yönlü gerçekleşmektedir. Bu endositozla aktif taşıma ayırt etmek için kullanılabilir. Canlılık gerektirme demiş. Her ikisi de arkadaşlar canlılık gerektiren süreçler olacaktır. Hayvan hücrelerinde gözlenebilmede hem endositoz için hem de aktif taşıma için ortak olabilecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır.